Bir kez daha gösteriyor Seyfettin Alper. Yuvacık Spor'da en çok süre alan sporcular kaleci Bedirhan değerli spor severler. Aynı şekilde Kerem Yıldırım, Olcan, Ömer Güncü en çok süre alan isimler arasında Yuvacık'ta. Şimdi sol kanattan derin bir top. Muhammed Ali kesiyor. Tekrar derinlemesine. Kısa düşüyor. Ebu Bekir araya girdi ama topu çalamadı. Şimdi Tayfun Bebek, Ebu Bekir ve Burak üçlüsü preste. Sol kanatta kaptan Anıl Kabil. Anıl'dan pas Fatih Molla'ya. Sol kanattan zorluyor Muhammed Ali. Muhammed Ali çarptırdı. Topu kapıyor. Kontra atak olabilir mi? Şimdi kontra atak. Sol kanatta Ebu Bekir yardıma gelmiyor. Kerem Yıldırım topu kesiyor değerli spor severler. Derin bir top Ahmet Toprak, kaleci Alperen sezgileriyle önce çıkıyor. İçeri orta Emrah ve kale yapılan hareket faul dedi. Biz bakalım Yuvacık Doğu Gücü karşılaşmasında şimdi dakikalarımız 17. Doğu Gücü Spor kaptan yerde kalıyor. Devam dedi müsabakanın hakemi Anıl. Fatih paslaşmasını izledi. Kaptan Anıl orta alanda gider tarafından değerli spor severler. 0-0 eşitlik devam ediyor. Şimdi Doğu Gücü sahasından kaptan Anıl yüksek bir orta. Kademede çıkan Bedirhan kafasına vuruyor Alperen. Enes Akdeniz'in kafası. Yüksek bir orta. Kaptan Anıl Alperen. Evet, spor severlere mesajınızı alalım.
Dostluk kazansın her zaman.
Evet, dostluğu adına bizler de teşekkür ediyoruz. Değerli Kurtoğlu'na, değerli spor severler. Zaman zaman misafirlerimize de ses vereceğiz. Şimdi yapılan hareket. Evet. Yüksek bir orta. Doğu Gücü atakta şimdi. Yuvacık Kalesi'nde yüksek orta dönüyor defanstan. Şimdi Enes Akdeniz. Hakan Arslan'a yapılan hareket bu sefer. Kerem Yıldırım ve Enes Akdeniz ikilisi. Şimdi müsabakanın hakemi Baraj 9-15 oluşturuldu. Ebu Bekir Yardım hareketli o bölgede. Yüksek orta geliyor. Yendiğini görüyoruz ancak henüz golle buluşamadı. İki takım için de aynı şeyi söyleyebiliriz. Şimdi Enes Bayır korner atışı için hazır. Yüksek bir orta. Arka planda müthiş pozisyon. Muhammed vuruyor, kademeden dönüyor. Fatih Molla topu çevirdi. Tayfun Bebek topu gösterdi. Topu alıyor kaptandan. Orta planda Ahmet Toprak. Uzaktan şut düşüncesi. Çetin Turan istediği gibi vuramıyor. Hem de ana sponsorlarımız var değerli spor severler. Şimdi Kaptan Anıl faulden serbest atış kullanılıyor. Orta alanda Kerem de ileri çıktı. Sol kanatta şimdi Fatih Molla, içeri ortası kaleci Alper. Şimdi Ahmet Toprak. Hemen yanında Anılcan, Anıl var. Anıl Kabil kaptan. Yuvacık kaptanı güzel döndü. İyi de şutu var sol kanatta. Tehlikeli bir şut attı Doğu Gücü kalesine. Şimdi Gökalp. Gökalp'in pasında Şükrücan topu kontrol edemedi. Şimdi Enes Akdeniz atağı takip etti. Devam ettiriyor. Şükrü kaleci Alperen kontrolünde. Hak Doğu Gücü takımımız kalesinde, Bursa temsilcisi kalesinde yaşanıyor değerli spor severler. Ve bu tehlikeyi Hakan Arslan savuşturuyor. Yüksek orta, kafa vuruşu, ikinci hamle diyor Tayfun Bebek. Orta planda Çetin Turan. Gökalp gösterdi kendini ama topu alamadı. Emrah Çalışlar, Çetin Turan. Çetin Turan şimdi yüksek orta. Arka planda Tayfun Bebek kafasını vurabilecek mi? Vuramadı. Tekrar dönen top kademeden dönüyor. Kerem Yuvacıklı taraftarlar. Anıl topun başında. Anıl topun başında dediğimiz anda topla buluşuyor. Ve ev sahibi takım 1-0 öne geçiyor. Dakikalarımız 47. Kaptan Anıl Kabil. 1-0 Yuvacık Doğu Gücü karşısında öne geçiyor değerli spor severler. Söylemiştim, hızlı başladı Yuvacık müsabakaya ve ilk atakta gol geliyor. Şimdi bir müsabakanın hakemi, evet, 61 numara gol atan sporcu da sarı kart görüyor kaptan. Burak, en geride Bedirhan, geri dörtlü.
Alver yapıyor kaleci Demirtaş. Kaleci Demirtaş. O da ayakları çok iyi. Top kaybı var ancak faul dedi müsabakanın hakemi. Ebu Bekir Yardım bir anda araya girdi. Topu çaldı ancak faul düdüğü. Hakan Arslan'a kadar geldi. Enes Akdeniz Hakan Arslan kalecisine dönüyor. Pres var orada. Şükrücan pres hata getiriyor. Top taça çıkıyor değerli spor severler. Karşılaşma golle başladı. Ev sahibi Yuvacık Spor Doğu Spor karşısında 1-0 öne geçiyor. Kaptan Anıl Kabil karşısı ayağından bulduğu golle. Şimdi tekrar bir atak izliyoruz. Orta alanda topu çalıyor Doğu Gücü. Hızlı hücum gol getirir. Muhammed Ali, Emrah Çalışlar topu ayağından fazla açınca top kayboluyor. Ve Emrah Çalışlar ikinci sarıdan kırmızı görüyor yaptığı hareket nedeniyle. Emrah Çalışlar 48. dakikada sarı ve ardından kırmızı kart gören isim oluyor. Misafir takım Doğu Gücü sporumuzda değerli spor severler. Şimdi Tayfun Bebe yapılan hareket faul ve sarı kart geliyor. Ve sarı kart 7 numaralı isim Kerem Yıldırım'a çıkıyor. Ard arda sarı kartlar. Tayfun Bebe yapılan hareket faul ve sarı kart geliyor. Ve sarı kart 7 numaralı isim Kerem Yıldırım'a çıkıyor. Ard arda sarı kartlar. Enes Akdeniz önünde Anılcan var. Duvara çarpmış gibi şöyle bir sarsıldı. Ahmet Toprak. Orada Enes Akdeniz. Pozisyona yakın olan sporcular. Hakan Arslan kaptanıyla paslaştı. Sol kanattan zorluyor şimdi. Umut Doğdu. Pas hatası var. Anıl topu sol kanatta aldı. Enes Bayır. Anıl içeri giriyor. Anıl Yuvacık adına hem kendi adına hem de takımı adına ikinci golü bulan taraf oluyor değerli spor severler. 2-0 sahibi takım öne geçiyor.
Muhammed Ali Yenilmez derinlikte. Şimdi Tayfun Bebek'i düşündü. Sekiyor top. 3'e 3 devam ediyor. Sağ kanattan içeri girecek Tayfun Bebek. Sevdiği ortaları yaparsa korner oluyor. Oyunu açıyor. Sağ kanatta kendini gösteren Enes Bayır topu aldı şimdi. Sağ kanatta hızlı hücum. Burak kendini gösterdi orta alanda. Derin bir top Umut Doğdu'ya. Çetin kontrol edemedi. Ebu Bekir Yardım buluşamadı topla. Derin bir top, kaleci Alperen çıkıyor. Tehlikeyi savuşturuyor. Enes yatarak müdahale. Korakor bir mücadele. Düştü kalktı. Yerde kaldı. Arkadan hareket ve faul. 17 numarasıyla Burak Oğulcan sarı kart gören isim oluyor. Dakikalarımız 61. Sağ kanatta Tayfun Bebek topla buluştu şimdi. Tayfun Bebek defanstan dönüyor. Tekrar Çetin Turan. Ebu Bekir Yardım topu kaleci karşı karşıya yerde kalıyor. Devam dedi müsabakanın hakemi. Penaltı beklentisi var. 62. dakikada dakikalarımız durdu bu arada. Sayaç durdu değerli spor severler. 63. dakika kaleci yerde kaldı Ahmet Demirtaş. Sağlık ekibini şimdi oyun alanına dahil ediyor. Ahmet Ali'den topu söktü aldı. Sol kanatta içeride bakıyor, kimse yok. Anıl yanında, sol ayak. Günün önemli ismi, iki golü var. Takımını öne taşıyan golleri. Sağ kanatta Ömer Güncü gitmek istedi. Doğu Spor kademesi başarılı. Umut Doğdu. Kaptan Küçük Öner. Ebu Bekir Yardım birebir de etkili ancak top kaybı. Kaleci Ahmet. Ve ayakları yerde kayıyor. Açmıştı. Kaptan topu alıyor. Şimdi arka planda Anıl Can. Anıl Can İslamoğlu'nun pası Umut Doğdu. Yanında Hakan Arslan. Ebu Bekir Yardım buluşamadı topla. Derin bir top, kaleci Alperen çıkıyor. Tehlikeyi savuşturuyor. Şimdi başladı. Gökalp orta alanda Burak'ı görüyor. Umut Doğdu. Hızlı bir hücum. Ebu Bekir Yardım topu alıyor. 3'e 3 şimdi. Sol kanatta Umut Doğdu. Tayfun Bebek içeride. İçeri gelmiyor. Çetin Turan topu alıyor. Sağ kanatta Tayfun Bebek topla buluştu şimdi. Tayfun Bebek defanstan dönüyor. Tekrar Çetin Turan. Ebu Bekir Yardım topu kaleci karşı karşıya yerde kalıyor. Sağ kanatta Tayfun Bebek topla buluştu şimdi. Tayfun Bebek.
Defanstan dönüyor tekrar Çetin Turan. Ebu Bekir yardım topu kaleci karşı karşıya yerde kalıyor. Devam dedi müsabakanın hakemi. Penaltı beklentisi var. 62. dakikada dakikalarımız durdu bu arada. Sayaç durdu değerli spor severler. 63. dakika kaleci yerde kaldı Ahmet Demirtaş. Sağlık ekibini şimdi oyun alanına dahil ediyor. Kademede Hakan Arslan. Doğu Gücü Spor'da Umut Doğdu oyundan çıkan isim. Ve aynı zamanda Enes Bayır oyundan çıktı. Şimdi Tayfun Bebek sağ kanatta Ebu Bekir'i düşürdü ancak araya giriyor Kerem Yıldırım. Kerem Yıldırım araya girdi. Mutlak bir porda Umut Doğdu oyundan çıkan isim. Ve aynı zamanda Enes Bayır oyundan çıktı. Şimdi Tayfun Bebek sağ kanatta Ebu Bekir'i düşürdü ancak araya giriyor Kerem. 70. dakika içindeyiz değerli spor severler. Sağ kanatta Tayfun Bebek. Tayfun Bebek'e yapılan hareket faul. İçindeyiz değerli spor severler. Sağ kanatta Tayfun Bebek. Tayfun Bebek'e yapılan hareket faul. Kaptan Anıl sarı kartı da var. Gol sonrası attığı ilk golden sonra sarı kart görmüştü. Ve şimdi kaptan Küçüköner topun başında. Orada dördüncü hakem Egemen Temizel komple yönetim teknik ekibe bir serzenişte bulunuyor. Burak Küçüköner topun başında. İçerisi bir hayli hareketli. Anılcan ve Muhammed de ileri çıktı. Kalecinin direkt ellerine bir orta. Ön direk çalışması muhtemelen öyle düşündü. Yönetim teknik ekibe bir serzenişte bulunuyor. Burak Küçüköner topun başında. İçerisi bir hayli hareketli. Anılcan ve Muhammed de ileri çıktı. Kalecinin direkt ellerine bir orta. Orta planda Abdülkadir paslaşması Hakan. Hakan Arslan iyi orta. Arka planda Tayfun Bebek. Ondan önce kaleciye yapılan harekete faul dedi. Orta planda Abdülkadir paslaşması Hakan. Hakan Arslan iyi orta. Arka planda Tayfun Bebek. Ondan önce kaleciye yapılan harekete faul dedi.
Ve şimdi bir serbest atış için 76. dakikada Enes sarı kart görüyor. Enes Akdeniz. Hakan Arslan sol kanatta. İçeri geliyor. Kademe. Müthiş bir andan yaralı. Avcı topu çalıyor. Ve maçta neler oluyor? Sarı kart gelecek orada. Ali Avcı bir anda yerde kaldı. Sarı kartını gösterecek Ali Avcı'ya. Oyuna yeni girmişti Ali Avcı. Şimdi ısrarla çağırıyor onu. Ve sarı kartı Ali Avcı'ya gösteriyor. Ve Anılcan da sarı kart gören isim oluyor. Sarı kartları yazmakta zorlanıyoruz değerli spor severler. Dakikalarımız 80 oldu. Yuvacık Spor evinde oynadığı karşılaşmada 2-0 önde değerli spor severler Doğu Gücü karşısında. Ve şimdi bir serbest atış için kart geliyor. Sarı kart. Enes Akdeniz'e geliyor. 25 numara. Enes Akdeniz. Hakan Arslan sol kanatta. İçeri geliyor. Kademe. Müthiş bir andan yararlanamadı Muhammed Ali Yenilmez. 75. 76. dakikada orta geldi ancak kaleciyle karşı karşıya Muhammed Ali Yenilmez. Artık bu golü atması lazım. Bu pozisyonda gol olmazsa sıkıntılı tabii ki. Şimdi en geride Abdülkadir, Tayfun Bebek, Oğuzhan Yılmaz. Oyuna yeni giren üçlü bir araya buluştu. Abdülkadir, Oğuzhan ve Tayfun Bebek. Tayfun Bebek onları topla buluşturmuştu. Şimdi kaptan Burak. Tayfun Bebek orta hazırlığında çizgiye inmeyi düşündü. Onun yanında Fatih Molla nedeniyle ancak 15 kişiyle tribünde yerini almış durumda. Tabii şu anda mağlup durumda Doğu Gücü Spor Bursa temsilcimiz. Şimdi Hakan topun başında. En direkt serbest atış. Hakemin kolu havada. Düdük çaldı. Yüksek bir orta Anılcan'a gelmiyor. Tayfun Bebek şimdi Anıl'dan önde. Güçlüyor çekerek çektiği için kaydını söyledi müsabakanın hakemi. Anılcan Burak Küçüköner, Tayfun Bebek, Oğuzhan Yılmaz sağ kanatta. Şimdi yükleniyor. Arka planda Ebu Bekir sevdiği toplar, kafa vuruşu ancak top dışarıda. Doğu Gücü karşısında tehlikeli bir ayak geldi. İki kaptan yan yanaydı. Burak Küçüköner hızlı başladı şimdi oyun. Ancak müsabakanın hakemi yerinden başlamasını istedi. Anıl'ın orada bir itirazları var. Yuvacık Sporlu spor severler takımlarını desteklemeye devam ediyor. Az sayıda Doğu Gücü Yönetim Kurulu da taraftar yasağı nedeniyle ancak 15 kişiyle tribünde yerini almış durumda. Tabii şu anda mağlup durumda Doğu Gücü Spor Bursa temsilcimiz. Şimdi Hakan topun başında. Endirekt serbest atış. Hakemin kolu havada. Düdük çaldı. Yüksek bir orta Anılcan'a gelmiyor. Tayfun Bebek şimdi Anıl'dan önde. Anılcan'dan önce Hakan'ın şutu defanstan dönüyor. Anıl Kabil yattı kalktı, topu aldı. Ancak faul çaldı. Doğu Gücü kulübesi ayaklandı. Tüm müsabakanın hakemi Anılcan, Burak Küçüköner, Tayfun Bebek, Oğuzhan Yılmaz sağ kanatta. Şimdi yükleniyor. Arka planda Ebu Bekir sevdiği toplar, kafa vuruşu ancak top dışarıda. Rakip kaleye yüklenemedi. Şimdi kademede Hakan Arslan, Burak Küçüköner. Orta planda Oğuzhan Yılmaz'ın pası, topuk pası yerde kaldı. Devam dedi topa diyor müsabakanın hakemi. Bedirhan Bahar. Şimdi Anılcan. Enes Akdeniz. Abdülkadir'in pası. Riskli biraz. Muhammed Yenilmez. Hatalı bir tas. Tayfun Bebek koştu geldi kademeye kadar. Ve Abdülkadir'e topu kazandırıyor. Şimdi Bekir Yardım sağ kanatta Tayfun Bebek'i gördü. Onun yanında şimdi Fatih Molla birebir de etkili. Abdülkadir orta düşüncesi defanstan dönüyor. Abdülkadir zorluyor iki kişi arasında ve bir faul geliyor. Evet, bu noktalarda faul yapılmaması gerekir aslında. Ve şimdi centilmence arkadaşını kaldırıyor Abdülkadir Yentürk. İslamoğlu, Abdülkadir. Şimdi Hakan Arslan kendini gösterdi ve topla buluşuyor. İyi orta gol getirir arka tarafta. Top geçmiyor. Kaleci Ahmet Demirtaş topu iki hamlede kurtarıyor değerli spor severler. 85. dakikadayız. Yunus kaptanla paslaştı. Taç atışı Yuvacık Spor'un. Kaptan Anıl.
Ali Avcı ikinci yarıda oyuna dahil olmuştu. Müthiş bir mücadele. Muhammed Yenilmez topu çalıyor. Şimdi güzel bir topuk bası. Ebubekir Yardım'dan hatalı bir pas. Kademede Kerem. Kalecisi Ahmet. Baskı var Oğuzhan Yılmaz'dan. Ebubekir Yardım topu çalamadı orada.
Bas, bas, bas!
Abdurrahman sağ kanatta. Topla buluşursa offside olacak ve bayrak kalkıyor. Ona rağmen kaleci yine Alperen kafayla çıkıyor. Garantiye aldı. Elleriyle oynamadı. Düdük çalacak diye. İslamoğlu, Abdülkadir. Şimdi Hakan Arslan kendini gösterdi ve topla buluşuyor. İyi orta gol getirir arka tarafta. Top geçmiyor. Kaleci Ahmet Demir.
Bas, bas, bas!
Abdurrahman sağ kanatta. Topla buluşursa offside olacak ve bayrak kalkıyor. Ona rağmen kaleci yine Alperen kafayla çıkıyor. Garantiye aldı. Elleriyle oynamadı. Birinci bölgede Abdülkadir, derin bir top. Derin bir top. Şimdi kale boş. Görkem Şimşek, Oğuzhan. Kaleci boştu. Tayfun Bebek topla buluşamadı. Yine çok önemli bir pozisyondan yararlanamadı Doğu Gücü. Kendini yerde bırakıyor. Kalk dedi müsabakanın hakemi. Burak Küçüköner. Oğuzhan Yılmaz, Görkem Şimşek paslaşmasını izledik. Şimdi derin bir top. Ebubekir Yardım. Ondan önce Fatih Molla kafayı vurdu. Yerde kalıyor ama devam dedi müsabakanın hakemi. Şimdi kendi yarı sahasından çıkıyor. Çıkmaya çalışırken yerde yatan sporcu arkadaşlarını gördüğü için topu dışarı bırakıyor. Yusuf Eren Alyüz. Değerli spor severler, son dakikaya girmek üzereyiz. Bu kapıyor. Tekrar bir top kaybı Kaan Bekçi'den. Burak Kaan Bekçi. Sami Kural topu kapıyor. Pasını dağıtıyor. Yusuf Eren'in şutunda Alperen Civelek. Arda arda ikinci yarı çok farklıydı. Bakın sporcu Ali Avcı da kayıyor. Sahanın zemininde bir şey var. Kaygan bir zeminde oynanıyor müsabaka. Tayfun Bebek karşısında Fatih var. Geçemedi. Ortasını yapamadı Tayfun Bebek. Tekrar pres yaptı. Topu aldı.
Ve yardımcının uyarısıyla faul veriyor. Ve kramp girdi sanıyorum yerde kalan sporcuya. Orada takım arkadaşı Burak Oğulcan Demir müdahale ediyor. Sağlık ekibi çağrılmadı. Şimdi Kaptan Anıl şimdi içeri girmeyin diyor. Sahanın yanına gelin. Sporcuyu dışarı gönderecek muhtemelen. Durum izliyoruz hep birlikte. Bursa'da medya farkıyla Kocaeli Yuvacık'tayız. Soğuk bir hava var. Şimdi oyuna girer girmez topla buluştu Sami Koral. Ali Avcı, Sami Koral paslaşması. Hakan Arslan müdahale ediyor, topu kapıyor. Tekrar bir top kaybı Kaan Bekçi'den. Burak Kaan Bekçi. Sami Koral topu kapıyor. Pasını dağıtıyor. Yusuf Eren'in şutunda Alperen Civelek. Kaptan yerde kalıyor. Sahada bir kayganlık söz konusu değerli spor severler. Top durmadı ama oyunu da durdurmadı müsabakanın hakemi. Şimdi 21 numaralı sporcu sarı kart görüyor değerli spor severler. Kaan Bekçi oyuna ikinci yarıda girmişti. Biz de özellikle yazamıyoruz sarı kartları, yazamıyoruz değişik. Topla buluşan isim Yusuf. 4'e 4. Rakip yarı sahada çoğaldı. Anıl'ın pası. Ali Avcı. Ali Avcı. Offside var. Evet, bayrak kalkıyor. Sol kanattan oyuna dahil olan 47 numara Ali Avcı offside'a radara yakalanıyor. Burak Küçüköner. Bir top kaybı. Anıl. Kaan. Anıl'ın son dakikada bir şutu var yine. Burak Küçüköner. Bir top kaybı. Anıl. Kaan. Anıl'ın son dakikada bir şutu var yine. Oynanıyor. Yine Burak'ın arkasına gelen bir top. Ve karşılaşma bitiyor değerli spor severler. Ev sahibi Doğu Gücü. Ev sahibi Yuvacık Spor Doğu Gücü karşısında mağlup oluyor. Doğu Gücü mutlak galibiyet parolasıyla 10. haftaya Yuvacık deplasmanına gelmişti ancak ev sahibi takım ikinci yarıda bulduğu Anıl Kabil'in bulduğu gollerle 2-0.
Senin numara.
Galip oluyor değerli spor severler. Centilmence Yuvacık sporlu futbolcular rakip takıma geliyor. Takım arkadaşlarını teselli ediyor bir nebze. Tabi spor 90 dakika mücadele ve sonrasında saha içerisinde iki takım tokalaşıyor ve yerde yatan bir sporcu var sakatlık nedeniyle. Evet değerli spor severler, yayınımızı burada kesiyoruz. Yayında ve yapımda emeği geçen tüm arkadaşlarımız adına teşekkürü borç biliyoruz. Bundan sonraki yayınlarımıza buluşmak dileğiyle sporun dostluk ve kardeşlik olduğunu unutmayalım. Bir sonraki canlı yayınlarımızda buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın, sporla kalın.